Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu, daha doğrusu bu videomuzun konusu bakalitle yani sıkmayla katalin arasında ne gibi farklar vardır? Bundan bahsedeceğiz. Videoyu yine kısa tutmaya çalışacağım. Genel itibariyle hani videolar çok uzun uzadıya olsa dahi bu ara pek izlenme alamıyoruz. Neden bilmiyorum. Evet. Şimdi bakalitle yani bizim sıkma olarak tabir ettiğimiz malzeme ile katalin arasında ne gibi farklar vardır? Şöyle anlatayım. <clears throat> Yani sıkma dediğimiz malzeme yani bakalit olarak bahsettiğimiz malzeme bu malzemenin ilk dökümlerinden. Bu yüzden adı bakalit. Yani Türkiye'deki ismiyle Türkiye'de kullanılan isim sıkma kehribar. Türkiye'de kullanılan ismiyle sıkma kehribar. Yani bakalit malzeme başka herhangi bir ülkede kullanılmıyor bu sıkma kehribar tabiri. Malzeme ilk döküm olması sebebiyle sıkma kehribar olarak bildiğimiz malzeme yani bakalit Türkiye'de bu isimle adlandırılmış. Bir de katalin var ama kataline ekstra bir isim bulamamışlar. Yani adı katalin olarak kalmış. Şimdi katalin malzeme şöyle bir geçmişi var. Katalin malzeme yine Amerika'da formülasyonu değiştirilmiş, daha sert yapıda, daha dayanıklı ve formülasyon olarak fenol formaldehit reçinesinin modifiye edilmiş hali. Yani sıkmayla katalin arasında yani bakalit malzemeyle katalin arasında hem sertlik hem tokluk hem de formülasyon olarak fark var. Yani piyasa adıyla bildiğimiz sıkma kehribar, bakalit malzeme ve katalin olarak bildiğimiz malzeme, hali hazırda katalin olarak tabir edilen malzemede formülasyon farkı var. O da nasıl oluyor? Yani malzeme üzerinden örnek vermek gerekirse şu an elimde tuttuğum malzeme bir katalin malzeme. Yani katalin kanayan bağ olarak geçer.
Sıkma kehribar da ateşte test edildiğinde herhangi bir kızarma reaksiyonu alamazsınız. Ama katalin bazlı malzeme aynı şekilde oyun zarlarında da bu formülasyona rastlayabiliriz. Tabi oyun zarları biraz daha formülasyon olarak ikinci ya da üçüncü jenerasyon malzemeler de var. Yani kimi eski olarak piyasaya düşer, kimi yeni dökümdür, eskiye çok yakın bir havası vardır. Bunu ayırt edebilmek için biraz böyle hani ekspertizi sağlam tutmak, bilgi sahibi olmak lazım. Şimdi yani kısaca bu şekilde bahsetmiş olayım. Yine malzemeler hakkında sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk defa izleyen ve ilgi duyan arkadaşlar kanala abone olursa memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.